Zaten Abdülkerim'le Yunus'a da söyleyecek iki lafım var zaten. Onlara çok sinir oldum.
Abdülkerim, Yunus Akgün öyle bir özleşme mahiyetinde bir şey yaptı. Mesaj attı. Yani bakalım. Çok barışık değil diyeceğim. Ama Yunus Akgün kesin.
Beni sinir ettiler. Gerçekten bu aralar gıcık oluyorum onlara. Şöyle yapıyor. Sen ne o çocuğu ittiriyorsun ya?
Doğru.
Küçücük çocuk.
<laughs> Küçük çocuk da 20 yaş.
İşte ama bak o çocuk gider Juventus'larda oynar.
Ha.
Ya. Birini maçta sarıldılar.
Hiçbir şeylerine güvenmeyeceksin bunların.
Ya bunlarda da yok ya. Hadi. Karam tayfayı arattılar ya. Yine benim o gözler Karam tayfayı aradı. Ben o maçta Eren Elmalı'yı çok beğendim.
Hı hı.
Çocuk
Ve ya Barış iyi değil ya. Bence gerçekten iyi değil. Toparlanması gerekiyor kesinlikle.
Eren Elmalı'yı çok beğendim.
Gerçekten 9 köyü birbirine katan var. O yüzden ben de hiç güvenmiyorum onlara. Ya böyle bir... Evet.
Bir de yaptı. Ben Eren Elmalı'yı çok beğendim. Başla.
Hoş geldiniz. <laughs>
Eğer nasıl baktım kısıtlı hadi. Hızlı bir giriş yapalım.
Selam herkese yeniden. Yeni bir videomuzda daha karşınızdayız. Bu sefer birazcık daha şey oldu. Hızlı olmak zorunda kaldık. Vaktimiz kısıtlı böyle. Ben hemen <laughs> aynen.
Ben öpücük.
Böyle hemen koyduk şey yaptık ama artık ekipmanımız var. Bayağı bir ekipmanlar tam. Geçen hafta neden video çekmedik Büşra'cığım? Sen de hoş geldin bu arada.
Tükenmişlik sendromu.
Evet. Tükenmişlik sendromuna yakalandık öncelikle.
Biraz sosyal medya bizi bir yordu.
Yordu. Bir yaratıcı olamadık.
Sosyal medya detoksuna.
Evet. Kahvem de taşıyor Allah kahretsin. Burayı da
Ondan sonra dedik futbol bizsiz olmuyor.
olmaz.
Gündem bizsiz olmuyor. Takipçiler yazıyor, yeğenlerim yazıyor.
Yok. Neredesiniz? Bu hafta neden video gelmedi?
Edit dünyası yazıyor.
<laughs> Bu hafta neden video gelmedi falan demişsiniz.
Hı. Evet, bir de bu hafta birazcık bir magazinsel olaylar oldu hemen.
Evet. Ya midemiz bulandı açıkçası. Biraz o. Birazcık gerçekten ben hani fiziksel olarak şey hissettim yani. O mide bulantısı olayını gerçekten hissettim.
Dur sırayla gidelim.
Ha. Evet, midem bulandı.
Dur daha girme ha.
Nelerden midem bulandı? Az sonra.
Biraz da.
Evet Büşra'cığım.
Bugün milli maçları biraz yorumlayacağız.
Hı. Evet.
Bu arada saçlarımı da yeni boyadım.
Sonra güldüm.
İlk önce bir Türkiye Gürcistan'ı konuşuyoruz. Ondan sonra Türkiye başka bir şey konuşacağız. Ama bugün biraz daha arka planları konuşacağız aslında.
Konuşacağız saçmalama. Evet.
Ha.
Arka planla. Eyvah.
Hı.
<laughs> Türkiye Gürcistan'la başlayalım istersen. O maçı ben izlemedim.
Başla. Niye video çekiyor? Niye video çekiyorsun? Dur bak ben izledim.
<laughs> Ben müsait değildim.
Ben Türkiye Gürcistan maçında açıkçası Eren Elmalı'yı çok beğendim.
Uygun değildim. Evet.
Yani herkes birazdan Kerem Aktürkoğlu'nu falan beğendi söylüyor. Yunus Emre falan filan. Adam iki tane gol atmış olmuş bir şey yaptılar ama boş yere gol attı yani Kerem Aktürkoğlu.
Evet.
Çok bir şey yaptığı yok açıkçası. Ben o maçta Eren Elmalı'yı çok beğendim.
Hı hı.
Çocuk defans olsun, forvet olsun. Çocuk zank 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 bir oraya bir buraya koşturdu.
Hı.
Elinden gelen yapması gereken her şeyi çok temiz bir şekilde yaptı.
Evet.
Ben Eren Elmalı'yı çok beğendim. Ya o maçta gerçi herkes elinden geleni yaptı. Bir tek ben şeyi beğenmedim. Biraz Kenan Yıldız'ı beğenmemiştim.
Hı hı.
O da bir o maçta bir form eksikliğim vardı. Aslında normalde şeyde de iyi şu an.
Ondan
Kendi İtalya'da şu an iyi işler yapıyor ama bir tık sanki o maçta bir şeye giremedi. O maçta geçiyor. Konuşacak bir şeyimiz yok ya sanki.
Hı hı. Gürcistan'da iyiydim zaten. Ha, Barış Alper Yılmaz'ın kırmızı kartı.
Aa, doğru.
Ve bu arada Barış bir mesaj yayınlamış.
Dur dur git bir sırayla dur olayları bir götür.
Tamam. Tamam. Barış Alper Yılmaz'ın kırmızı kartı. Barış mental olarak iyi değil. Ve <laughs> arkada Kameramanımız hasılat sayıyor da. Neyse. Barış Alper oyuna giriyor ve 65 dakika sonra kırmızı kart görüyor falan.
4. dakikada kırmızı kart görüyor.
Aynen. Ve yani Barış iyi değil ya. Mentali gerçekten iyi değil. Toparlanması gerekiyor kesinlikle.
Hı hı. Ama ya Süper Lig'e benzemiyor mu?
Kötüydü yani. Bence kendi kendine bitiriyor.
Süper Lig'e benzemiyor mu? Süper Lig'de 138 tane maçta bir tane kırmızı kart gördü ya. Elim böyle yabancılar acımaz. Barış Alper.
Eyvah. Barış Alper tuttu.
Acaba Süper Lig'e benzemez. Yersin işte böyle. Ay tövbe ya. Ona kırmızı kart alması gibi bir şey değil tabii ki de.
Bak şimdi. Evet.
Ama Gürcistan bir olay yok. Oradaki tek olay şey olayıydı.
Barış işte bence.
Yok o. Ondan da önce şey vardı. Kerem Aktürkoğlu ve şey olayı vardı.
Yunus Abdülkerim.
Abdülkerim olayı vardı. Güzeldi, sarıldılar. Onları konuşmamıştık.
Hmm.
Daha birbirlerine maçta sarıldılar.
Aynen. Hiçbir şeylerine güvenmeyeceksin bunların.
Ya bunlarda da yok ya. Hadi yeni olaylar da olmuş. Onları konuşuyoruz ama o maç için daha önce konuşuyoruz.
Hı hı.
Sarıldılar falan böyle birbirlerine.
Hı hı.
Zaten iyi bir şey bu arada. Yani en azından çocukluk yapmadılar orada. Öyleydi. Ama asıl olaylar.
Hı hı. Ya bir şey yok aralarında boş. Neyse. Sonrası asıl olaylar. Bu arada tüm bunlar olurken voleybolda dünya ikincisi olduk. Önce finale kaldık, dünya ikincisi olduk ve bence bizim hakkımızda çok güzel oynadık ama işte böyle mentali düşüyor kızların son sayılarda. O kötü oldu. 3-2 yenildik İtalya'ya. Dünya ikincisi olduk. Tebrik ediyoruz bu arada buradan. Sonra basketbolda da yeni güncel bir bilgi. Dün çeyrek finalde Polonya'yı yendik ve yarı finale çıktık. Rakibimiz Yunanistan oldu.
Ben boks dersine başladım. <laughs>
<laughs> Kickbox yaptığı için Büşra o izleyemedi o maçı.
Evet, anlatacağız onları biraz. Bak şimdi bir şey videosu yapalım mı?
Hı.
Sen böyle pilates'ten videolar çek. Ben de bokstan videolar çekerim.
Hı.
Onu böyle karıştırırız. Ortaya karışık. Bu spor hayatımız.
Yani bence ikimiz bir şeye gidelim.
Ne?
Neyse bunu sonra konuşuruz. Yaratım sürecimizi göz önüne sermeyelim.
Tamam. Tamam.
Böyle basketbolda bence 15 yıldır falan
Elle de sıfır.
<laughs> kameramanımız yine değişti bu arada. Neyse. Basketbolda böyle 10 15 yıldır falan ilk böyle hani bir 2008'de falan 2010'da falan böyle bir başarı elde etmiştik. Bir 15 senedir falan ilk defa böyle. Ondan sonra milli takım böyle bir dikiş tutturamadı. Böyle bir keyif vermedi yani izlerken de. Şu an ama gayet iyi gidiyorlar. Yarı finalde dün Cuma günü oynayacağız maçımızı. Rakibimiz Yunanistan. Ben geçeceğimizi düşünüyorum. Turnuvanın favorisi Sırbistan elendi. O yüzden bilmiyorum. Evren galiba bizi madalyaya doğru gönderiyor diye düşünüyorum. Alperen Şengün rekorlar kırıyor genç yaşına rağmen. Tebrik ediyoruz kendisini. Cedi Osman falan. Cedi'nin bence NBA'deyken bile bu kadar iyi değildi. Bence çok şey psikolojik olarak iyi durumda. Takım içindeki o atmosfer falan değil. Ben röportajlarını falan da izliyorum. Bayağı şeyler.
Ha?
<laughs>
Ne?
O dikkatli.
Geldik mi İspanya? İspanya mı dedi? Yaman mı dedi?
Büşra'nın overthink saatiyle bir çekme saatimiz yine şey yaptı. Çakıştı. Neyse. 12'de bana da başarılar diliyoruz. Yıllar sonra, uzun yıllar sonra böyle bir başarı elde edecekler.
Evet.
Tebrik ediyoruz kendilerini. Sonra derken voleyboldan, basketboldan böyle güzel haberler alınırken o kara gece.
Heh. O kara gece, kara cuma.
<laughs> İspanya ya zaten bu arada işte Konya'ya geldiler falan, bayağı komikti yani. Konya'ya indi Yamal işte ezan okunuyor falan böyle. Neyse işte.
Konya'da birisi mahkum kalmış ya.
Evet.
Pasaportunu unutmuş.
Yama
Dur önce maç önüne gidelim.
Ha.
Konya'ya geldiler falan, her şey güzel. Biz zaten yenilecektik yani.
Sen şey vardı ya. Türklerin selası okunuyor.
<laughs> Aynen. Bizim selamımız okunuyor gerçekten.
Okundu.
Evet. Geldiler Konya'ya indiler Allah'ın izniyle.
Selayla.
Evet, neler indiler. Şöyle bir sağ ayakla geldiler.
Hı.
Zaten yenilecektik, çok belliydi.
Yamal'da Müslümanıma ezan okunuyor orada şey kulaklık.
Hiç belki durdurmuştur müziği, şey yapma.
Yok. Ha, olabilir. Uyuşmuyordur.
İlahi dinliyor belki.
Olabilir.
Neyse. Zaten yenilecektik. Çok bariz belliydi ama böyle yani bir kere, iki kere, üç kere, beş kere.
Sen konuşacağım bak şimdi benim söyleyecek iki çift lafım var şimdi burada.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok. Kusura bakmayın.
Ya içeri gidip geliyorum, gol yiyoruz. İşte çay almaya gidiyorsun, geliyorsun, gol yiyoruz falan. Rezalet yani. Uğurcan, bu arada Uğurcan falan olmasaydı 6-0 aynen.
6-0 mı bitti maç?
Hani 11-0'a doğru gidiyorduk da hani ya dalga geçer gibi yürüyerek falan gol attılar. Baya kötüydü. Yani baya kötüydü ve hani biz zaten gerideydik. Onların çok gerisindeydik ama bu kadar geride olduğumuzu görmek hani bana da şok oldu. Böyle canım arkadaşım, benim yorumlarım bunlar.
Ben hayatımda böyle rezillik görmedim.
Bak şimdi yargı.
Şimdi bu gözlere, tamam mı, bu yeşil Antep fıstığı gözlere Karam tayfayı arattılar ya. Yemin ederim benim o gözler Karam tayfayı aradı.
Gerçekten.
Ya en azından ne yapardı? Gider Arda Turan bir hakeme bir krampon fırlatırdı. Gider bir oradan Canan Erkin bir Yamal'a şöyle bir çapraz bağlarını <laughs> kopartırdı. Bir iki bir çirkeflik bir kavga bir şey yapar. En azından bir üçte durdururlar. Bir maçı erteletirler.
Yok.
Bir şey yaparlar bir canım arkadaşım ya. Bunlarda ruh da yok. Bunlarda bir kavga yok. Abi sen 5 yiyorsun, 6 yiyorsun bir kavga ya.
Diyorum ki bu kadar, bu kadar.
Bak dün var ya.
Bu yani Türkiye Ligi bu yani. Diyorum ya, biz zaten gerilerindeydik onların da. Yani bu kadar gerilerinde evet.
Zaten bu kadar rezillik olmaz. Oynamış mesela şey İspanya şeyle oynadı.
Şok oldu.
Neydi onun adı? Bulgaristan'la oynadı. Bulgaristan 3 tane atmış. Bulgaristan kim ya?
Hı.
Şeye de sinir oldum.
Haritada gösteremez Yamal Bulgaristan'ı.
Takımdakilerde ben çok fazla mücadele görmedim bu maçta.
Evet.
Çünkü o gerginliği konuşacağız zaten.
Kabul ya gerginlik başlayalım gerginliğini şimdi yani. O kabullenmişler o yenilgiyi.
Yemin ederim var ya, Arda Güler'e üzüldüm.
Ama sakatlanmayalım. Takımlara kulüp maçlarına geri dönelim şeyindelerdi.
Arda Güler'i Yamal'a rezil ettiler. Başka hiçbir şey değil yani. Orada Yamal geliyor. Arda Güler'in yerinde olsam bir tane kafa da koyardım yani ona.
Hı hı.
Yamal geliyor, o ittiriyor. Yamal da üstüne geliyor, ittiriyor çocuk. Onun için diğerlerinin hepsi böyle bir rahat. Abi bir sinirlenin ya.
Evet.
Montella. Montella mıydı ismi neydi o?
Herhalde.
Abi bir sinirlen bir şey.
Yok. Taktı gözünü izledi maçı.
Bak Arda Turan şeylerde elin Rusya'sında bir tane gol yiyor adam.
Ne o kaçıncı kırmızı kartı Arda?
<laughs> Doğru.
Sayamadık.
Hiçbir şey yok ya. O
Yamal ama ne topçu be. O hani o sağdan geldiklerinde hani
abi Arda Güler değil. Yazık oldu. Ya tabii hiçbir zaman onlarla karşılaştıramazsın ama Hakan Çalhanoğlu falan hiçbiri oynamadı ya.
hı hı. Olmadan haber.
İsmail Yüksek kendi takımında 11 bulamıyor. Milli takımda oynuyor.
Niye?
Sinirlendim ama ya.
Evet. Ve tam Barış'ın maçıydı ama Barış cezalıydı.
Değil mi? Harbiden Barış'ın maçıydı gerçek. Hani böyle onlarla biraz daha aslında şöyle bir omuz, darbe, biraz güç gösterisi istiyorlardı.
Evet.
Bunu yapacak kişi Yunus Akgün'müş. Şimdi beni konuşturmasınlar şimdi. <laughs> Sinirliyim yani.
<laughs>
Yunus Akgün'ün ayağına top değdi mi? Çocuğun kafasına top bile değdi. Çocuk ya severiz tamam milli takım oyuncusu falan ama yani sen kendini kimlerle mukayese ediyorsun İbrahim?
İbrahim ya.
Haksız mıyım canım arkadaşım?
İbrahim. İspanya'ya gidelim baharda.
Zaten Abdülkerim'le Yunus'a da söyleyecek iki lafım var zaten. Onlara çok sinir oldum.
Abdülkerim. Yunus Akgün. Abdülkerim Bardakçı.
<laughs>
Ayağınıza kalın.
Ya maçla ilgili çok da konuşacak bir şey yok ya. Adamlar bildiğin.
Evet.
Adamlar bu arada rahat rahat oynadılar bir de.
Aynen. Ya o ceza sahasında yani yürüyerek ya koşmuyorlar bile. Yürüyerek gol falan atıyorlar.
Bak ben yenmelerini falan beklemiyorum.
Ayıp.
Zaten şimdi İspanya'ya Türkiye'ye bir tutamazsın abi.
Evet. Bir gol de atmayın.
Şimdi adamların ligleriyle, kişileriyle ilgili.
Bir şeref golünü at.
Ama dedim bak benim tahminim atıyorum bir 3-1 biter diyordum. En azından bir mücadele görürüm diyordum. Ben bunu görmedim yani. Hani.
Doğru.
Ha, Abdülkerim'le ben şeyimdeki laf söyleyeyim mi?
Söyle. Nasıl iki lafı var.
<laughs> Yunus ve Abdülkerim'e iki çift lafım var benim.
Cem arkadaşımın. Bir.
Ha, yok, bir tane söyleyecektim. Ha, tamam iki tane söylerim.
Evet. Evet. Hani iki çift dört tane söylemen gerek. Bunu sakın kesme.
Beni sinir ettiler. Gerçekten bu aralar gıcık oluyorum onlara. Şimdi siz gittiniz 18 yaşındaki çocuktan ne istediniz tamam mı?
Bu arada Kenan Yıldız. O baştan anlat.
Kenan Yıldız'dan evet. Şimdi gitti. Maçta zaten buraya şeyini resmini koyarız.
Hı hı.
Ondan sonra gidiyor. Abdülkerim orada Yamal'ı durduruyor galiba. İşte bir çarme gibi bir şey takıyor.
Ama telif hakkından dolayı sadece Kenan'ın fotoğrafı.
Aynen. Ondan sonra şey neydi ona da Kenan Ponçik de yani gidiyor ona şey yapıyor. Hani böyle bir sarılıyor destek olmak için Abdülkerim'in omzuna falan hani şey yapıyor destek olmak için.
O çok iyisin falan.
Abdülkerim orada onu şöyle bir ittiriyor, bir çekiyor.
İndir elini yaptı ona.
Ben şimdi maçta bunu gördüm de o an kendim gerginlik hani o maç esnasında artık herkeste olan 5-6 tane yemenin siniri.
Evet.
Yani orada ben gıcık oldum zaten Abdülkerim'e. Sonra maç sonunda Orada yakaladık. Şey Barış Alper'e anlatıyordu Kenan Yıldız işte kim falan gibi.
Hı hı.
Orada büyük ihtimalle işte Abdülkerim anlattı. Sonra bir baktık Kenan Yıldız, Abdülkerim ve Yunus'u takipten çıkmış. Şimdi siz bu çocuktan ne istiyorsunuz?
Ama sonra parantez açıyorum, tekrar takibi almış.
Ya o büyük ihtimalle yetkililer hani işte bu kadar her şeyi sosyal medyaya işte yansıtmayın dediği için büyük ihtimalle onların şeyiyle yok ya.
Ya sıfır profesyonellik ya. Allah kahretmesin sizi.
Ama tamam da yani Abdülkerim sana gelmişsin yani 28-30 yaşına şey yani bu çocuğa niye orada şey yapıyorsun?
Aldığınız eurolardan utanın be. Ya tabii ne oldu bilemeyiz ama takipten çıkmak komik yani.
Yani ne olduğunu hayır abi yani ne olduğunu ben bilirim.
Ay. <laughs> Eyvah.
<laughs> Ne olduğunu ben bilirim yani. İstediğin kadar arkada kavga et.
İnsan bilir ne yaşadığını.
O çocuk sana orada böyle bir destek veriyor. Şöyle yapıyor. Sen ne o çocuğu ittiriyorsun ya küçücük çocuk.
Doğru. <laughs> Küçük çocuk da 20 yaşında.
İşte ama bak o çocuk gider Juventus'larda oynar.
Ha.
Ya. Bir de Yunus Akgün ne yaparsa Abdülkerim, Abdülkerim ne yaparsa Yunus Akgün aynısını yapıyor ya. Ben bu duruma da şey olmuyor.
Sıfır profesyonel.
Öyle yani. Gıcık oluyorum bu aralar.
Yani kötüydü kısacası. Bu arada Barış Alper dün bir özür mesajı yayınladı. Böyle koca bir paragraf. Kısacası işte Galatasaray'ın büyüktür.
Ya ben Barış Alper'e şey yapıyorum ya.
Taraftarlarımızdan özür dilerim.
İnanıyorum. Yani o çocuğun kötü olmadığını düşünüyorum.
Şey diyor işte. Ne diyor? Ya işte özür diliyor taraftardan. İşte bu sezonda elimden geleni yapacağım diyor. Bir kafam karıştı diyor.
Hı hı.
Haklısınız diyor. Ama teknik ekip de Ha.
Kardeşim para beni de <laughs> karıştı. Olarak veriyorum yani çocuğa.
Teknik ekip diyor haberi vardı diyor. Ben antrenmanlara çıkmadım, maçlara gitmedim ama beni korumak için yaptılar diyor.
Okan Buruk demiş zaten. Hani benim biraz kafa dinle gibi öyle bir şeyler diyordu.
Kesinlikle aynen. O zaman da çocuğu Galatasaray heyeti atmasaydı taraftarın öyle deselerdi izinli falan diye. Sanki böyle Barış Alper antrenmana çıkmadı hani falan gibi.
Ya da belki o noktaya geleceğini şey yapamadılar.
Ya o zaman şey de yani Okan Buruk izin verdi diyelim.
Ya her şey o menajere karışıyor, o menajere.
Bir şey değil yani. Neyse işte. Öyle bir özür mahiyetinde bir şey yaptı. Mesaj attı. Yani bakalım. Çok barıştık diyemeyeceğim. Ama güzel haber.
Barış Alper'le mi? Ya en azından ben insanın böyle yaptığı hareketler saçma da olsa böyle niyetini anlıyorum mesela.
Evet.
Ben o Yunus'u, Kerem'i, onları biraz da ben sinsi buluyorum mesela.
Sinsi ya. Tam sinsi yani.
Onlar gerçekten sinsiler. O Yunus da mesela benim masum falan gibi küçük duruyor ama o da sinsi.
Tam böyle var ya. Hani nasıllar biliyor musunuz?
Barış saf ya. Barış saf.
Lisede böyle şey olur ya. Erkek tayfa hani işte kızları dedikoducu bulan bir tayfa vardır ama kendisi daha beterdir onlardan. Gerçekten dokuz köyü birbirine katar onlar. O yüzden ben de hiç güvenmiyorum onlara. Ya böyle bir hani işine gücüne bak be kardeşim.
Evet. Hı.
Yani kaç yaşına gelmişsin. Bu kadar milyonları kazanıyorsun bak. İşinde <laughs> gözündesin.
Bir de son olarak şeyde konuşalım mı?
Fenerbahçe'deki ilk idmanı Kerem Aktürkoğlu'nun.
Rezillik.
Ya kardeşim ağzına girmene ne gerek vardı Mert Hakan'ın? Yani ne kadar rezil edebilirsin kendini yani daha fazla.
Ben Mert Hakan'ı dedim ki Kerem'den daha karakterli, işte dur, laflar yanlış yere gitmesin.
Doğru. Doğru. Hı,
Daha iyi bir insan demişim zaten.
evet.
Ben Mert Hakan'ı seviyorum ya.
Yani hayır. Ben sevmiyorum ama yani çizgisi Çizgisi belli.
Ben seviyorum.
İğrenç bir insan. Yani İğrenç bir insan yani.
Hakan mı? Ay Mert Hakan mı?
Evet o hani belli, anladın mı?
Hayır ya.
Yani bugün de iğrenç, yarın da iğrenç. Başka takıma gitse de öyle.
Ben Beşiktaşlı olarak Mert Hakan'ı seviyorum.
Sıkıntılı bir insan ama Kerem ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Kendini yani öldürdü, öldürdü Fenerli olduğuna kanıtlayacağım diye kendisini öldürdü ya.
Şey yok mu? Onların sarıldığı sahne orada Mert Hakan'ın Kerem'e bir kafa koyması yok muydu? <laughs> Bir ay bunun kaosunu konuşuyor.
Bu arada İrfan Can hemen bunlar yakınlaşmaya başlayınca hemen TikTok'ta şey video çekmesi ve arkaya koyduğu şey müziği Sinan Çetin mi?
E bir geberme ya.
O bir tane program vardı.
Hmm.
O müziği koyması çok komik. İrfan Can gerçekten
İyi, zaten şey üçlüsü Hakan Çalhanoğlu, İrfan Can bir de şey Merih Demiral üçlüsü.
Merih.
E bir geberme, 30 yaşına gelmiş adamlarsınız ya.
Gerçekten yeni yeni keşfediyorlar onlar TikTok'u.
Bunu diyen de 30 yaşına gelmiş. <laughs> Olsun.
Onlar şey komik yani İrfan Can'ın onu yapması biraz.
Ama sinirlendim. Maçta gerçekten hepsini bak severim gerçekten. Gerçi yok Yunusları Abdülkerimleri sevmiyorum da artık. Yani kişisel olarak şey yapardım ama hiç ya gram üzüldüm yani sinirlendim.
Bakın biz arkadaşlar, canım arkadaşım biz futbol konuşmuyoruz.
O gün üstünden mesela 5 gün geçtiği için artık. Heh.
Görüyorsun değil mi? Bak hiç.
Hı.
Hep o ona ne yapmış, bu buna ne yapmış, onun takipten çıkmış. Bunları çünkü orada konuşacak bir futbol yok.
O yoktu hiç.
Bunlarla şeye gelmiyorlar, gündeme gelmiyorlar. O ona ne demiş, bu buna ne demiş, Kerem Mert Hakan'ı şey yapmış, bilmem ne falan. Kerem 23 tane pas almış, 10 tanesi başarısız.
Ya Kerem zaten Allah aşkına ne yapıyor ki zaten ya? Milli takımda da oynattılar onu forvet iki tane Gürcistan attığı golle şey yapıyor.
Hı.
İşte bir yerlere geldiğini düşünüyor.
Yani yürü atarsın sen anca.
Zaten bomboş bomboş kale iki tane gol atmakla olmuyor yani. O İspanya'ya atsaydın.
İşte. Bir de Avrupa görmüş adamsın. Bir şeyler neyse.
Aynen öyle. Ha yok ben Gürcistan Eren Elmalı abi. Ya çok beğendim çocuğu.
Galiba beğendi.
Çok beğendim. İspanya'da da gene Yamal'a karşı oynadı. <laughs> Çok beğendim.
Evet.
Fazla beğendim.
Bu arada şimdi maç bitti artık. Gece geç saatler maç bitti. Herkes stat'tan ayrıldı falan.
Kaç dakika oldu? Hı.
Ve ne olacak?
O geberme pası.
Toplanıp gidecekler. Yamal Türkiye'den çıkamadı. Neden? Pasaportunu unuttu. Boynuna asacağız o çocuğun. O çocukla bak ailesi ilgilensin o çocuk. <laughs> Bak hele Türkiye'de Konya'da unuttu. Konyalılar bir şey yapmazlar pasaporta. Ya Meksika'da Brezilya'da unutsaydı pasaportu, ha?
Hı.
Üstüne çökerlerdi hemen.
Ya bir de biz bu çocuğun artık perveli poposunu da görmekten <laughs> sıkılmadık mı ya?
Bir tane mantıklı bir işini konuş.
Ya yeter bir kardeşim onu yukarı çekmen gerek.
Ablacığım. <laughs> Evet ablacığım bak buradan Yaman'a sesleniyorum.
O aşağıda değil.
Ablacığım canım kardeşim pantolonu yukarı çek. Bak o pantolonu yukarı çek.
Yani o aşağıda durması için değil.
Evet ve eşyalarına sahip çık. Bir yabancı bir memlekettesin. İnmidir cimridir insanlar bilmiyorsun. Bir çantanı bir kontrol et. Pasaportun mu senin de? Bu senin pasaportun ya.
Hı.
Yani. Değil mi?
Tatsız.
Tatsız. Neyse böyle saçma sapan olaylar.
Neyse Yamal'ın da böyle olayları var.
Aynen. Ya tamamen şeydi yani.
Ama Konya'da kalması da
<laughs> Yama otobüste pasaportu ne oluyor? Sanki böyle metro turizm kenara çekmiş. Bagajlar açılmış.
<laughs> oğlum bir şey gibi.
<laughs> Aynen şey aranıyor. Hani valizler açılmış falan böyle. Skandal. Ayıp yapma.
Sonra bir sonraki jetle takımda gitmemiş ya bir sonraki şeyde gitmiş.
Hı.
Özel uçakla gitmiş.
Evet. Böyle.
Okey. Bu haftaki gündem böyleydi yani.
Böyleydi. O yüzden şu an önümüzdeki hafta konuşacağımız, umarım bir sonraki videoda bu arada güzel haberler.
Haftaya kadar kimler kimleri takip eder, kimler kimleri takipten çıkar.
Ha, aynen kalsın. Bu arada Yunus Akgün nişanlandı.
Evet.
Magazinsel bilgi.
Başarılar. Yani başarılar diyorum.
<laughs>
<laughs> Tebrik ederiz.
Mutluluklar. Mutluluklar diliyoruz.
Tebrik ederiz. Aa, ben kızı çok beğenirim ama yani kızın ya karakterini marakterini olsun busunu zaten konuşamayız, tanıyamıyoruz da.
Tuğçe. Bak tanıyor. Evet, evet. Doğru.
Kızın böyle yüzü çok böyle bebeksi yüzünü beğen, fiziken güzel bir kız. Yani bunları konuşalım.
İnşallah bu masumluğunu kaybetmez.
Aynen. Ya gerçekten masumdur değil mi onu bilemeyiz zaten ama yüzü, ben saçlarını çok beğeniyorum o kızın.
Tuğçe. Tatlı güzel.
Ya var mı güzel saçları var.
Evet güzel.
Ya var mı? Nerede kere?
Keratin nerede yaptırıyoruz? <laughs> Tuğçe.
Yok onu güzel bir kız, duru bir kız beğeniyorum ben.
Bize ulaş. Evet.
Bir de Arda Güler'in sevgilisini de beğeniyorum.
Aynen.
Bak Duru Nayman mıydı?
Duru evet. Duru tatlı bir.
O kız ama o zaten o şey asil bir kız ya. O yani zaten Fenerbahçe şey basketbolcuymuş ya.
Evet. Tatlı bir şeyleri var. Galatasaray'da basketbol oynuyordu.
Şimdi psikoloji okuyor yurt dışına falan.
Hı hı. Evet.
Böyle eğitimli görgülü kız. O çok hoşuma gidiyor. Arda Güler böyle devam.
Evet. Bu arada İlkay Gündoğan falan geldi Galatasaray'a. Onu da şey yaptık. Atladık. Hoş geldin İlkay. Çok tatlı da bir açıklama yapmış Manchester'dan şey yaparken, ayrılırken.
Kim?
İlkay, birileri utansın.
Kime?
Manchester City'den geldi ya Galatasaray'a.
Ne zaman geldi?
Ayrılma İlkay. <laughs> Şey gibi oldu yani. Neom, Neom.
Hı.
<laughs> Onun gibi oldu. Çok tatlı bir açıklama yapmış. İşte sevgili City taraftarları diyor. Ben diyor takdir edersiniz ki diyor işte 36-37 yaşında mı ne?
Yok şey olmadı.
Hala daha fazla futbol oynamak istiyorum diyor. O yüzden oynayabileceğim bir takıma gitmek istiyorum. Çocukluğumda işte gönül verdiğim renklere gitmek istiyorum falan. Böyle tatlı bir açıklama var.
Hı.
Açıklama dediğinde böyle olur. Bak iki tarafı da şey yapıyor yani.
Aynen. Kerem gibi değil.
Gayet de aynen.
Cengiz Ünder de Beşiktaş'a gelmiş.
Hmm.
Ya o çocuk da ya tövbe yarabbim.
Bir tatsız oldu ya.
Ya şey olarak de değil yani normalde nasıl futbolcu çok önemli değil de ne bileyim ya o çocuğu görünce de böyle bir şey gibi geliyor.
Arkada sakız çiğniyor falan.
Ha.
Fenerbahçe teknik direktörü yok falan.
Hı.
Takım.
Aa, şimdi konuşalım bari öyle kapatalım ya.
Heh, heh.
Sergen Yalçın'ımız geldi.
Doğru.
İşte bu. Bölüm sonu canavarı geldi.
Hı.
Heh. Sergen Yalçın geldi.
Bölüm sonu canavarını.
Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de. O da benden etkilenir.
Buradan Sergen Yalçın'a kalpler gönderiyoruz. Beşiktaş'ımıza geldi. Geçen gün antrenmana gelmiş. Adam artık kendi kramponlarını giyip sol kanata geçmiş.
Hı.
Kanat olmayınca.
Evet.
Hoş gel Alcaraz.
Hoş geldin. Sergen Yalçın babamız geldi.
Evet.
En kötü güzel şeyler yapacak. Biz inanıyoruz.
En kötü üçüncülük.
O bile başarı şu anki duruma göre.
Mesela.
Gerçi gene şu an biraz kanat manat çevirmeyeni bir şeyler aldılar. Bilmiyorum, bakacağız göreceğiz.
Büyük anne Cengizler.
Bu arada şuradan iki çift lafım var milli takıma. Siz neden Orkun Kökçü'yü oynatmadınız?
Evet ya, bu bayağı kötü bir şeydi.
Yani İsmail Yüksek'le tam Hakan Çalhanoğlu okey de Hakan Çalhanoğlu son maçta hiç yoktu abi. Yani hiç yoktu, koşmadı.
Berkan Kutlu'ya diyorlar.
Şimdi İsmail Yüksek daha mı iyi şimdi Orkun Kökçü'den?
Orkun'a daha doğrusu. Doğru.
Beni konuşmayın bak. Hepsi bunların Beşiktaş'a yapılan bir sabote. Beşiktaş'a geldi diye almadılar çünkü.
Semih Kılıçsoy'un hala 35 yaşına gelip U21'de olması.
Tamam bak en azından oynuyor ya. Burada oynatmıyorlar ki.
Doğru gerçi.
Türkiye'de gerçekten santrafor sıkıntısı var. Al Kerem oynatsınlar işte. Boş kaleye iki tane atar Gürcistan'a. <laughs> Aslında İspanya.
1.10 boyuyla.
En azından Semih olsaydı belki 3-5'ler adamları dalardı. O aynen öyle bir on boyuyla.
Semih kilo verdim ya. Biraz kilo vermesi lazım çünkü.
Ya oynamadığı için öyle. Zayıfı da bayağı o 21'de şu an kaptanlık yapıyor. Güzel. Sakarya gelecek bir bak. Gideriz.
Yani bakılır.
Okey, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet. Şöyle bir gündemi yorumladım. Umarım daha iyi haberlerle geliriz bir sonraki videomuz için. Herkese çok başarılar diliyoruz. 12 dev adama başarılar diliyoruz. Onların da dediğim gibi umarım finale çıkarlar ve güzel şeylerini konuşuruz, madalya. İyi garantilerler en azından.
Alperen, başka kim var? Cede, Cere, Osman, kim?
Dede.
<laughs>
Dede Osman. <laughs> Ona eksi bir insan.
Evet, Cede Osman. <laughs>
Alperen Şengün, Furkan Korkmaz.
Alperen Şengün, Fırat Korkmaz, Furkan soyadı ne?
Böyle Furkan. <laughs> Korkmaz.
Korkmaz. Başarılar.
Furkan Korkmaz kim biliyor musun?
Kim?
Hala beraberler bilmiyorum ama İrem Sak'la beraberler onlar.
İrem Sak kim ya?
Var oyuncu. Oyuncu İrem Sak ya Yalan Dünya'da.
Yok. Yok, tanımıyorum canım arkadaşım.
Nasıl Selahattin Aşkısı lokale geleceğim mi İrem Sak?
Yok, tanımıyorum.
Kızım olur mu?
Ben tanımak zorunda mıyım?
İrem Sak'ı biliyorsun.
Tanımıyorum. Tanımak istemiyorum.
Şey var ya, Modern Kadın diye bir dizisi var.
He. Hayır, tanımıyorum.
Bilerek yapıyor şu an.
Vallahi tanımıyorum. Allah çarpsın tanımıyorum.
Ya görsen tanırsın. Neyse.
Ya görsem tanırım. Tamam, sen kapanış yap, ben buradan bakacağım.
Onunla beraber. Böyle. Bu arada bir önceki o videodaki oyunu kazananı
Berabere kaldık ya.
neyse bu konuyu konuşmuyoruz. Kameralar kapandıktan sonra konuşacağız. Evet, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Umarım bir sonraki <laughs> hafta yorumlara yazın. Ve ne diyecektim? Beğenip paylaşma falan filan. Okey. Bir sonraki <laughs> videoda umarım daha güzel şeylerden konuşuruz.
Beğenmiyorlar canım arkadaşım. Kaydetmiyorlar demek söyleme. Evet.
Daha futbol konuşuruz. Spor konuşuruz. Bu arada Amerika açıldı. Alcaraz kazandı. O saçına rağmen tebrik ediyoruz kendisini ve dünya bir numarası oldu Carlos Alcaraz. Sevindim. Sinner böyle sınıfın şey çocuğu gibi.
Sinar kim ya?
Tenisçi.
Ha.
Ondan aldı birinciliği Alcaraz. Sinner böyle şey gibi bir çocuk geliyor bana. Sınıfın inek olur ya, böyle sinir bozucu bir inek çocuğu olur. Onun öyle bir şeyi var. Tipi var. Biraz sinir olmaya başlamıştım ona. İyi, Alcaraz Daha samimi geliyor, daha insan gibi, Sinan makine gibi biri. Neyse.
Öyle.
Yani Alcaraz destekliyordum kısacası. O yüzden tebrik ederiz kendisini de. Kadınlarda da sanırım Sabalenka sonunda kazandı. Yoksa artık jiletleyecekti kendini diye düşünüyorum. Bunu da şey yapamasaydı. Neyse şöyle bir silkelensin herkes. Herkes mentalini toplasın. Herkes işini yapsın. Ne spor yapıyorsa onu yapsın. Sağda sola ilgilenmesin. Çocuk gibi kimse kimseyi de takipten çıkmasın arkadaşım. Değil mi?
Doğru.
Evet. O yüzden herkes antrenman ve koşun.
Gidin antrenman yapın. <laughs> Evet.
Milyonları götürüyorsunuz orada. Neyse. Teşekkür ederiz buraya kadar izlediyseniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize iyi bakın. İrem sakın bu şey yaptın mı?
Ha, baktım. Hı.
Biliyorsun.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye.